Abi cillop gibi olmuş bak, cillop gibi. Arkadaşlar geçen bir tane Katarina çektik. Hatırlıyorsunuz o ilah sindirendi falandı filan, saçma sapan böyle bir build yaptık. R'si vurmuyor, E at, atlıyorum böyle bir şeyler bir şeyler. Şu anda Katarina az önce oynadım bak. R'si bir patlıyor, bir de meçler atıyor. İçinizin yağlarını eriteceğim. Birazdan içinizin yağlarını eriteceğim. Haberiniz olsun, şimdiden arkanıza yaslanın, hazır olun. Ama öncelikle şunu söyleyeyim arkadaşlar. Tuti buraya koyar, abone olan olmayan kısmı yine yarı yarıya insanlar... Ee, canım kardeşlerim benim diyeyim. İnsanlar demeyelim şimdi, bu kadar şey olmasın da insan, insanlar kim ya? Abi abone olun, abone. Yarısı yine izleyenlerin abone değilmiş, unutuyorsunuz. Eğer ki uzun zamandır izleyip abone olmuyorsan ya da kanalı ilk defa keşfettiysen buraya nasıl abone olmazsın ya? Bak eğlenceli böyle troll, her şey, her şeyi yapıyoruz burada. Yok yok yani, burada yok yok. Diyorum şimdi arkadaşlar, Katarina'mı biliyorsunuz benim. Ben bayağı yerim yani Katarina ile early'de bayağı bir dayak yiyeceğiz. Bir de bir de şöyle bir sıkıntı var. Rumble var diye M R girdim. G P geldi. <clears throat> İçime girdi diyeceğiz. İçime Yuumi gibi, yanlış anlamayın. <laughs> Tuti, Tuti. Tuti yirmi sekiz liram var.
Efendim abi.
Vallahi bak kardeşim. <laughs> Jungle dönme gank at. Vallahi patates olurum ben burada. <laughs> Arkadaşlar bayağı dövecek ama early'de zaten yapacak bir şey yok. Biraz dayak yeriz, şey yaparız. Sonra toparlarız diyorum şimdi. Sen bana vur, ben sana vur. Al. İkimiz de alalım madem ondan. Kaç para alacağım ben? Ama altı gold geldi bana. Ona ne kadar geldi bilmiyorum. Ona da o civarda bir şey gelmiştir. Canımızı dolduracağız. Kanka dur. Kanka ah ah. Madem ah ben de sana vurayım. Safe. Safe abi. Jungle takip edeceğiz. Sağa sola gideceğiz. Gezeceğiz, dolaşacağız. Katarina oynuyorum. Bir tane fazladan vuracak bana. Yapacak bir şey yok arkadaşlar da. Onu da yemeyebilirim şimdi. İkisini de kaçırdım zaten. Çok da önemli değil. Şimdi rünler geldi. Elim onda. Al. Aa, ona, aa tamam bak, para kazanamadı. Arkadaşlar farm kaçar. Önemli değil. Katarina oynuyoruz G P'ye karşı. Farm için burada düdüklenirsem jungle'ım geldiğinde hiçbir şey yapamam. Boş boş hasar almayacağız abi. Al bakayım sen şunu şöyle bir. Hop. Şöyle bir vurayım sana. Şunu şöyle aldık mı? Tamam. Yaklaşır mı buraya? Yok, yaklaşmıyor. Tuti e, geliyorum dedin ama tutamazsan çok kötü şeyler olur bak.
Biliyorum abi.
Flash'ını alacağız. Ben şöyle birazcık daha döveyim bunu. Sen ne yapıyorsun? Delisin. Hayır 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 hayır. Vallahi ölürüz. Ben sen geldiğin için üç olamadım hala.
Bu nereye gitti abi?
Bir dakika. Tamam. Sıkıntı yok, sıkıntı yok, sıkıntı yok. Şu anda damage yok arkadaşlar. Gayet tatlı başlangıç. Tatlı başlangıç. iki ve ikide bu arada iyi dayandın lan, adamı tuttum tuttum. Helal olsun sana, helal olsun sana. Şimdi keşke red... Aa bu çocuk redini almamış Tuti. Adamın redine git. Gel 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 gel. Boş.
Ki keser abi beni orada şu an ama.
Ben varım ben varım ben varım. Oğlum manyak mısın? Dur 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 dur. Tamam.
Burada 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 burada.
Kindred saldım saldım Kindred'ı. Bir dakika kardeşim, bir dakika. Arkadaşlar şöyle geliyoruz.
Çok iyi söyledin abi ya.
Öl artık öl. Allah'ım yarabbim, çocuk ölmemeye yemin etmiş. Bu neymiş böyle be kardeşim ya. Sen neymişsin ya öyle? Aa tamam, buraya aldık. Sen ö- hmm. Seni mi trolledim ben ya Tuti?
Bir, bir tık öyle olmuş olabilir abi.
Özür dilerim de vallahi burada bir canlı adam vardı. Bunu kesmeseydim bu çocuk ne olacaktı biliyor musun? İyi ki gittik kestik. İyi ki gittik kestik. Güvenin bana arkadaşlar. Kesmesek çok daha büyük sıkıntılar yaşayacaktık. Tamam ya, süper. Mükemmel başlangıç. Mükemmel başlangıç. Çok fazla farm kaçacak burada. Dediğim gibi arkadaşlar, Katayla da farm yapmanız önemli. Tabii ki de Katarina'da da farm abi hiç yapmasan da öyle bir şey yok. Ama early'de işte genelde dayak yiyen bir pick olduğu için alabildiğini al lan. X mi alıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen de var ya az aç gözlü değilsin.
Tabii ki abi.
Az aç gözlü değilsin ha.
<chuckles>
Alabildiğini alsaydın keşke ya. Bak ben bunların yarısından çoğunu kaçırdım. Şimdi M R'ımız, e, A P'miz geldi, özür dilerim. Hayır Olaf. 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 Yetişemem sana. Yo yo. Oraya bir şey yapamayız. Oraya hiçbir şey yapamayız. Şunu yapabiliriz. Şuraya bir tane ward atabiliriz. Sonra sakin sakin takılabiliriz yine arkadaşlar. Başka yapacak bir şey yok. Dur dur. Ne yapıyorsun? Dur, sakin ol. O nasıl bir damage'miş öyle ya? Üçlü combo mu yapacaksın lan yoksa? Ha? Üçlü combo mu yapacaksın yoksa? Kindred bu sayede gelecek. Amumu onun bir şeylerini çalıyor orada. Yani Kindred'ı orada düşürmemiz lazımdı da. Sabır abi. Sakin bir şekilde, sabırlı bir şekilde farm yapacağız arkadaşlar. Q ile farm yaparız. üç farm alırız, beş farm alırız. Sıkıntı değil. Şöyle bir al bakayım sen şunu bir. Bunu da şöyle bir al. Potumu da basayım. Tamam. Benim canım da olacak şimdi. altı olsam dövüşürüm bu arada. altı olsam dövüşürüm de. Ben büyü alacağım. Bence dayak yiyeceğim ben burada. Evet. Bir baktım şöyle dayak yiyeceğiz. Ha, tamam. Şimdi o direkt beni seçti bu arada. Tamam gel gel babacığım. Ha, sakin abi, muhabbet edelim arkadaşlar. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? Katı Katarina seviyor musunuz? Oynuyor musunuz? Muhabbet edelim. Şu an benlik bir şey yok burada. Şöyle, aa tamam. Güzel ward bu arada Tuti. Eline sağlık.
Tamam.
Şimdi bu çocuk arkadaşlar biz gittiğimizde burada farm kaçırdığımızda falan altı oldu. Yapacak bir şey yok. Sabır. Sabır sabır sabır.
Ha burada fight çıkacak bu arada.
Orada fight çıkacak da benim canım yok. beş level'ım bir de. Bu gelir. O fight istemiyoruz biz. Evet. Helal lan. Ama vurma artık ya. Vallahi yeter ya. Şş. Şimdi W'su var. Ben buna ignite atsam, ultiyle atlasam ne yaparız? Ölürüz. Bakıyorum bir ölürüz arkadaşlar. Hesapladım. E, my calculations e, say e, I die. Oraya atlasam yine ölürüm. Lan her türlü ölüyoruz bu lane'de. Bir dakika bir dakika. Şu anda arkadaşlar sabır ya. Şöyle bir farm. Farm çaktırmadan farm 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 farm. Şöyle bir bakalım, kameramızda da bir sıkıntı yok. Üçlü combo mu yapacak acaba bu bana? Evet. Ben seni çok iyi biliyorum da.
Tamam kanka vur da yani. Ben gideyim artık. Bak şurayı bir bir lane'i crushlasam şuraya arkadaşlar. Bir değdirsem lane'i şuraya kaçıvereceğim de. Tuti bunun blue'su mu çıktı lan? Bir counter jungle bir şeyler mi yapsak? Ben burada kurbanlık koyun gibi ölümü bekliyorum ha, ben sana söyleyeyim.
Ben yapamam abi.
Exp alıyorum sadece işte. Aha.
Burada abi. Ha aynen. Bir tık geç gördüm ama.
Evet. Sanırım öldük burada değil mi? Yani arkadan adam buradan nasıl çıkıp geliyor oğlum? Sen buraları nasıl... Bir dakika lan. Sen bu, bu site'dasın.
Ben golemdeydim abi. Ben golemdeydim ben.
Ha golemdeydin tamam.
Adam
Seni nasıl gö- senden nasıl geçebiliyor dedim de tamam. Buradan dümdüz arkadan çıktı. Dedim ama kurbanlık coin gibi bekliyorduk arkadaşlar. Belliydi yani böyle olacak. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Siz tek sıkıntı farm almam lazım artık. Birazcık farm yapabilmem lazım. Şimdi bu gitti mi? Evet arkadaşlar burayı bir ittirelim. Ben bu arada bir yerlere gitmek istiyorum artık. Bizim kim iyi durumda? Jin'imiz iyi durumda. Şöyle bir... O, o bak o Kindred'ı o kadar bilendim ki. O Kindred'ı o kadar bilendim ki Tuti. Girdik mi bir anda ona?
yok abi ama geleyim ona.
Adam orada bir yerde ya. Dur dur nerede? Oğlum şuradaydı adam.
Şurada.
Aynen öyle ya. Aynen öyle. Ben ona yetişebileceğim mi? Yetişemeyeceğim. Tamam ultisi gitti. Ya ölmezse bile öldüreceğiz. Ölmezse bile öldüreceğiz. Kindred. Yanlış al. Gir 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 gir. Tuti.
Şu yok abi, bir şey yok. Bunu bekliyorum.
Okey.
Ama gireceğim. Direkt ultiyle gireceğim.
Bu çocuk çok ölüyor bu arada. Dört kere ölmüş. Tuti hiçbir şey yapamazsın ona biliyor musun? Ben flash'la gelirim ama.
Bence...
Tuttum mu? Tutamıyorum bir de. Tamam. Hadi. Kimler geliyor bak kimler geliyor. Hoş geldiniz efendim. Hoş geldiniz efendim. Tuti buraya oynaman lazım yoksa öleceğim. Gel şöyle bir çıktık. Skill bekle, skill bekle, skill bekle. Skill bekle. Oo.
Aa.
Abi böyle bir şey yok ama bak böyle bir.
Ha öldü öldü. Red'e öldü.
<laughs> Tamam böyle bir şey var tamam. Şunun farmını alalım. Bu çocuk arkadaşlar farm yapmasa da olur çünkü. Kanka ne yapacağım farmı? Vur işte şuraya bak para al bu. Güzel güzel. Hemen mute'ladık arkadaşlar. Hemen mute'ladık. Sen dört kere öldüysen farm almasan da olur bence. Ben öyle düşünüyorum arkadaşlar. Şimdi şunları bir alalım. Tamam gayet güzel gayet güzel. Bir dakika. A P'sini alacağım. Evet evet A P'sini alacağım. Şunu şöyle bir alalım. Bunların yeri bir belli olsun. Tamam ben iyi durumdayım. Jin'imiz bir kere ölmüş. Şu bot lane'e bir şeyler yapmam lazım. Benim bot lane'e gidip bir şeyler yapmam lazım. Şimdi atlarsam bu çocuğu direkt döverim bu arada. Bakayım aynen aynen. İyi bir döveriz göndeririz ondan sonra arkadaşlar. Çok iyi durumdayım. Tuti ben çok iyi durumdayım. Benle oynadığın her yeri kazanırız kardeşim.
İlk alameti mi alsaydık abi? Ha, sen direkt öyle diyorsun.
Ne alaka ne alaka ne alaka? Ne alaka oğlum? Bu çocuk ne alaka kronometre ya? Hiç görmedim. Burası benim hatam. Burası yüzde yüz benim hatam. Kronometresi olduğunu bilsem girmem. Okey kardeşim. Beni şu anda zorluyorsunuz böyle tamam. Bu Kindred çok sıkıntı yapacak Tuti. Onu tutup tutup kesmemiz lazım. Sıkıntı yapacak dediğim bu arada şöyle olacak. R bile atamadan keseceğim, inanır mısınız? O kadar güzel ki şu anda Katarina'nın durumu bak. O kadar hoşuma gitti ki. Bu çocuğu dümdüz bak tokatlaya tokatlaya keseceğim abi. Tam olarak dediğim gibi oldu, fark ettiniz mi? Bunu direkt dümdüz kesiyorum ben şu anda. Çok iyi. Çok iyi. Hmm, ejder oyna. Tuti ejder oyna, ben geleceğim. O bot fight'ını istiyoruz. Bot fight'ını istiyoruz. Tamam. Alevi alacağız. Tuti'cim alevi alacağız. O, o alevi var ya o kadar çok istiyorum ki. Devam abi. Devam devam. Ben çok... Aha.
Hadi. Hadi Seraphine.
Bak, deminden şimdiye geldim.
Ya. <laughs> Tamam, yapacak bir şey yok bunu artık. <laughs> Burnum duvara çarptı anasını satayım. Tamam tamam. Sıkıntı yok. Aha. Bir çıkayım, bir çıkayım. Oy, kurdu vuruyor. Tamam hadi kestiniz oğlum, bir şeyler yapabilirsiniz artık. Hadi. Neden çıktın onun içinden be kardeşim? Döverdiniz aslında. Hadi lan Tuti. E çek, bir şeyler yap. Okey. Ya beni vermemiz hoş olmadı ama şöyle iyi yandan bakalım arkadaşlar. Hem fight aldırdık hem de bunu aldırdık. Bu arada benim W'ler şuraya gitmiş. Ben şurada W var zannediyorum. Ya alamadım, geciktim. Ya da W yoktu orada. Bir an alışık olmadığım bir kostüm olduğu için W'sünü karıştırdım. Orada biraz bekledim yani. Deva- hasarı sürekli çıkartamadım. Ama sıkıntı değil. Daha iyi olabilir miydi? Olabilirdi. Daha yüz A P varken attığım damage'i fark ettiniz mi arkadaşlar? Çocuk benden... Hmm. Ben ne diyorum, niye damage çıkmıyor? Sihir içen çıkmış, tamam. Bu çocuk hep beni kandıracak build'ler yapıyor. Farkında mısınız arkadaşlar? Adam sürekli bir kandırıyor beni ya. Kardeşim bak, senin hiç acıman yok bana. Birazdan ben de sana acımayacağım. Kindred'ı gördüm bu arada. Bu side'a geliyor Tuti. Ben bir base atayım geleyim, biliyor musun? Burada sıkıntı yaşayacağız. Kindred bu side'da. Şuralarda bir yerlerde yani, o çocuğu biliyorum. Oynadık mı lan Tuti? Helal. Yerinin can durumu ne? Güzel. Bu canlıda da en fazla bu yapılır zaten ya. Şuraya alalım. Tuti'cim. Bu çocuk sürekli beni kandırıyor bak.
Efendim abi.
Gitmiş e, sihirçenin çıkmış. Biraz önce de Zhonya bastı. Early'de. Hep bir kandırma şeyinde kardeşim kafasında. Bu çocuğu yememiz lazım. Yemezsek bu çocuk kasmaya başlayacak. Güzel de farm yapıyor elinden geldiğince. Bir dakika. Aha yine beni seçti bak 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 bak. Yine beni seçti. Tara sen oraları, ben bunları bir bait atayım burada.
Alamet gidiyor bence abi ama.
Adam beni seçti. Alamete mi girdi bilmiyorum. Şunu bir alıyormuş gibi yapayım. Sen görünme. Aynen öyle. Ee, oynadık o zaman bunlara. Bak bak ikisi de burada Tuticim. Ben şöyle bir bait yap.
Gördüm abi.
Aynen aynen baitliyorum. Ama onu tutmazsan. Onu tutmazsan. Oh Allah korudu var ya. Uf. Git tut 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 tut.
Yok.
Tamam bekleyelim o zaman. Aha failledi. Onu ben de yapıyorum o faili. <laughs> Tamam. Yapacak bir şey yok buraya. Okey. Gir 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 gir. Tüm tuşlara basan Katarina plays oldu birazcık ama tamam. Gayet güzel. Bu çocuk ölsün ya. Para falan <laughs> vermiyor zaten. Sal onu. O çok da önemli değil arkadaşlar. Kindred çok vuruyor. Bu çok vuruyor. Tuti o Q'ları kaçırdığın anda hayatımız kararır kardeşim. Ben sana söyleyeyim bak.
Çok oynak abi çocuk ya. Ondan
Direkt hayatımızı karartırlar. Bu arada Mejai'yi de aldım. Let's go.
Eyvah.
Şimdi eyvah eyvah şu anda var ya, her aldığımız kill altın değerinde. Aha. Oy nasıl vuruyor lan öyle? Bir kaçsın. Hadi bir kaç.
Tüh be. Yakındı. Ben giderim bu arada onlara.
Ultisi mi var?
Hı?
Hı hı. Ultisi gitti en azından abi.
Kindred'ın mı?
Evet.
Onu göremedim de ben buraya devam edeceğim. Eğer yakalarsam Tuti'yi muçuk muçuk öperim. Bak, direkt öper bırakırım. Hmm, Blue'sunu mu alıyor?
A, burada, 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 burada.
Hiç acımam. Bak tuttuğuma direkt R'yi vururum. Damage'in farkında mısınız? O yaptığımız build'de... Ah, onu alsaydım. Neyse e, X P'sini aldık. O diğer yaptığımız build'de arkadaşlar böyle bir şey yoktu. Vurmuyordu abi. Kanka sen bak gerçekten yine kovalıyorum bir şeyler Olaf da. İyi, iyi git hadi kule al. Git kule al, para al anasını satayım. Allah kahretmesin ya. En azından kule alıyor. Geliyorum. Geliyorum. Buna geliyorum. Bir dakika, beni seçmiş ya. Hadi seç bakalım kardeşim. Kesebileceğim mi? Gir gir.
Ultisi yok abi hâlâ.
Biliyorum biliyorum biliyorum.
<chuckles>
Ya Rabbim ya. Aa, asist alamadım. Tamam tamam tamam. Ko- çocuk korkudan ne yapacağını şaşırdı bu arada, biliyor musun? Ya Olaf hani birazcık oynayacağını düşünsem vereyim bir şeyler de hiç düşünmüyorum. Kanka Q at buna. Hadi oğlum bir Q. Tamam. Ha! Ha!
O!
Woohoo! Let's go!
Allah korudu abi, yemin ediyorum Allah korudu ya.
Let's go. Vallahi Allah korudu. <laughs> Nice. Tamam. Süper. Mece'miz de geldi. Bana bak, bu ufak tefek killleri vermemeleri lazım. Vermemeleri lazım. Bu arada Rabadon'dan önce şunu gidebiliriz aslında da. Yo yo. Şimdilik bu adam tamam M R çıktı ama Rabadon daha iyi arkadaşlar. Rabadon worth'tür. Biz bunu bir alalım. Sonra hiçlik. Ne oluyor sonra? Ayakkabı satarız. Bir tane de gölge alev alırız. Bu build var ya. Bak çiçek gibi oluyor çiçek. Zhonya falan lazım ama ona da yapacak bir şey yok arkadaşlar. Aha.
Evet.
Bir dakika, buraya vurdu birisi. Bak şimdi. Bedavadan şu Blue'yu bir aldım. Adam saldı gitti bu arada. Nasıl saygı duyuyor farkında mısın? Ben geliyorum oraya.
Ben de geliyorum abi. Kapattım bunu.
Uf, kaçamadım, yine burnum çarptı. Ben sürekli burnum çarpıyor Tuti buralara. <laughs> Arkadaşlar kata dediğinin demeci bu değil midir? Bak benle aynı fikirde olmayan var mı ya? Kata dediğin E, e ile işte ilah sindirenle vurur diyen var mı ya? Abi kata dediğin böyle vurur anasını satayım. Zank zank zank. Sadece burnunuza dikkat etmeniz gerekiyor. Böyle kafanızı duvara vurduğunuz zaman birazcık hoş olmuyor. <laughs> Tuti bak bir şurada çarptım, bir burada çarptım. Bu item hiç bana göre değil, ben sana söyleyeyim. Eskiden geçiyordu sanki duvar arkası, emin değilim de. Abi sur verdiler lan, ciddi mi bu? Bir kere de şey yapsaydım en azından, Rabadon'u vursaydım. Arkadaşlar şu anda durumu bu. Görmeniz gereken her şeyi gördünüz bu arada, onu söyleyeyim. Hadi masal tablosuna bakalım. Ya bir tık kısa sürdü. Bir, böyle biraz daha uzun sürseydi böyle one shot'ını daha daha yedire yedire böyle gösterirdim de. Gördünüz zaten üç kişiye direkt ultiyle instant tek atıyor arkadaşlar. Adam sihir içen çıkmıştı bir de, ona rağmen tek atıyordu. Şu an kata çok iyi. Ben beğeniyorum. Biraz sabır. Öyle de biraz sabır. Muhabbet, sohbet. Arkadaşlarınızla işte jungle'ınızla, piramidinizle konuşabilirsiniz. Bir şeyler yapabilirsiniz. Bir yandan video izleyebilirsiniz. Müzik dinleyebilirsiniz. Ama bu hale geldikten sonra muazzam oluyor şu anda. Eskisinden çok daha iyi bence. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Like atmayı unutmayın. Eğer hoşunuza gittiyse. Hoşçakalın.